Selam arkadaşlar. Bu dersimizde Bootstrap'ın önemli sınıflarından biri olan Navbar'ı işleyeceğiz. HTML kod yapısını düzenleyen elementlerden biri de nav elementidir. Nav elementi menülerin bulunduğu yerleri gösterir. Navbar, Bootstrap'ın menülerde kullanılan responsive özelliğe sahip sınıflarının genel adıdır. Menüler, HTML'in nav elementi ve bunun içinde de container sınıf değerine sahip bir div elementi ile sarılarak oluşturulurlar. Bootstrap renk sınıfları veya CSS kodları ile menünün zemin rengi belirlenebilir. Örnekte koyu renk zemine sahip bir menü tasarlanmıştır. Navbar brand sınıf değerine sahip bir anchor elementi kullanılarak marka adı ve bağlantısı gösterilir. Bootstrap ayarları yapılmış olan boş bir HTML sayfası alıyorum. Birazdan sayfamda yukarı aşağı kayma işlemlerini yaptırabilmek için de sayfamın altına bir adet yüksekliği 1300 piksel olan div elementi koyuyorum. Şimdi H1 elementimin altına bir nav bloğu yerleştiriyorum. Nav bloğum navbar class değerine sahip. Bunun içerisine de container sınıf değerine sahip olan bir div bloğu yerleştiriyorum. Önceki derslerimizde görmüş olduğumuz bootstrap sınıflarını kullanarak menünün zemin rengini belirliyorum. Dark diyerek koyu renk zemine sahip bir menü satırı belirliyorum. Sayfamı sakladım. Tarayıcımı yenilediğim zaman başlığın hemen altında siyah renkli bir menü çubuğu beliriyor. Şimdi nav ve div bloklarının arasına gelip buraya bir anchor tagı yerleştiriyorum. Anchor tagının mesaj kısmına markanızı ya da web sitenizin adını yazabilirsiniz. Yine href'in içerisine de arzu ederseniz tıklandığı zaman gidilmesi gereken adresi yazabilir ya da sayfa içerisinde kalınmasını ama link olarak görünmesini istiyorsanız kare ya da diyez işareti dediğimiz işareti kullanabilirsiniz. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcımı yenilediğim zaman açık satırının altında menümü görüyorum. Markamın ise menünün sol tarafına yaslanmış olarak geldiğini görüyorum. Nav bloğunun içerisindeki div elementinde container sınıfı yerine container fluid sınıfı kullanılarak menü içeriği kenarlara yaslanabilir.
Nav içerisindeki div bloğuma geliyorum. Sınıf ismi olarak container yerine container fluid ismini ekleyip sayfamı saklıyorum. Tarayıcımı yenilediğimde menü içeriğinin pencerenin yan kısmına yaslanmış olduğunu görüyorsunuz. Menünün zemin rengine uygun olarak yazı renginin belirlenmesi için nav elementine navbar light veya navbar dark sınıfı eklenir. Açık renk zeminler için navbar light, koyu renk zeminler için ise navbar dark sınıfı kullanılır. Örnekte BG Dark ile zemini siyah renk olan bir menü tasarlanmış. Menünün renk değeri koyu olduğu için navbar dark sınıf değeri kullanılmıştır. İkinci örneğimizde zemin rengi mavi olarak tasarlanmış, yazı renginin ise koyu renk zemine uygun bir renk olması istenmiştir. Bunun için navbar dark kullanılmıştır. Üçüncü örneğimizde ise zemin rengi style property'si kullanılarak CSS kodlarıyla tespit edilmiş ve yazı renginin de navbar light sınıf değeri kullanılarak açık renk zemine uygun bir renk olması istenmiştir. Nav elementinin class özelliğine geliyorum. Yeni bir sınıf ismi olarak burada zemin rengimiz koyu renk olduğu için navbar dark sınıfını kullanıyorum. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcımı yenilediğimde koyu renk zemine uygun olan beyaz rengi kullanıyor. Responsive menülerde ekran küçülürse menü seçenekleri görüntülenmez. Bunun yerine üzerinde 3 yatay çizgi bulunan bir buton belirir. Bu buton seçildiğinde menü seçenekleri açılır. Buton içinde bir de span elementi bulunur. Bu elementle butonun resmi belirlenir. Buton ve buton içerisindeki span elementini markamızı gösteren anchor tagının altına yazıyoruz. Sayfamı sakladım. Tarayıcımı yenilediğimde menü çubuğumun sağ tarafında üzerinde 3 nokta görünen bir butonla karşılaşıyoruz. Sayfamız küçüldüğü zaman ya da daha küçük ekran çözünürlüklerine sahip olan tarayıcılarda görüntülendiği zaman menümüzün biraz sonra ekleyeceğimiz içerik kısımları gizlenecek. Buradaki butona tıkladığımız zaman içerikler açılacak. Ayrıca menümüzün nav elementine sınıf değeri olarak navbar, expand, ardından da ekran çözünürlüğü sınırlarını belirleyen uzantı eki kullanılarak menümüzün hangi çözünürlüğe kadar açık ve bu çözünürlüğün altındaki çözünürlüklerde gizli olarak gelmesini bu sınıf değerlerini kullanarak sağlıyoruz. Buraya kadar anlattıklarımız menünün görselliği ile ilgili kısımlardı. Ama asıl olarak menünün içerisindeki linkler yani bağlantıların görüntülenmesi gerekiyor. Şimdi bu bağlantılara bir bakalım.
Menüde listelenecek bağlantılar div elementiyle sarılırlar. Daha sonra sırasız listeler yani UL listeleri veya sınıf değeri navbar ara çizgi nav olan bir div ile sarılı anchor tagları ile menü seçenekleri hazırlanır. Örneklerde gördüğünüz gibi menü seçeneklerini iki farklı şekilde hazırlayabiliyoruz. Üstteki örnekte menü seçenekleri UL ve LI taglarıyla sarılarak hazırlanmıştır. Alttaki örnekte ise menü seçenekleri navbar nav sınıfına sahip bir div elementiyle sarılmış anchor tagları ile yapılmıştır. Buradaki örnekte ise tam bir menü içeriğine sahip bir nav örneği verilmiştir. Menülerde aktif sayfanın bağlantısının adı diğer bağlantılara göre daha farklı, genellikle daha parlak bir renkte görünmesi istenir. Aktif sayfanın bağlantısının anchor elementine aria current eşittir page özelliği ve aktif sınıf değeri eklenir. Şimdi menü genişletme butonumun altına geliyorum. Önce bir div bloğu yazıyorum. Bu div bloğunun class özelliğine collapse ve navbar collapse değerlerini veriyorum. Bunun içerisine ise UL ve onun içerisine de LI taglarını kullanarak menümü şekillendiriyorum. Menümde iki tane LI bloğu oluşturuyorum. Bunlardan birincisi aktif sayfayı gösterecek olan linkim. İkincisi ise normal bir bağlantı linkim olsun. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcımı yenilediğim zaman şu anda ekran çözünürlüğüm küçük olduğu için menüm kapalı olarak geliyor. Sayfamı genişletirsem bağlantılarım görünüyor ve fark edeceğiniz gibi ana sayfa olarak belirlemiş olduğum sayfanın yazısı diğer bağlantılara göre daha dikkat çekici, daha parlak ve koyu renkte yazılıyor. Bunun için yapmamız gereken aktif sayfayı gösteren linke class değeri olarak aktif değerini eklemek ve aria current eşittir page özellik değer çiftlerini yazmak. Bir bağlantıyı pasif yani tıklanamaz yapmak için aria disabled eşittir true özelliği ve disabled sınıf değeri anchor elementine eklenir.
UL bloğunun içerisine yeni bir LI bloğu daha ekliyorum. Bu defa eklediğim linke disabled sınıf değerini veriyorum ve aria disabled değerine de true yapıyorum. Daha rahat görebilmeniz için satırı aşağıya taşıyalım ve sayfamızı biraz daha büyütelim. Pasif bağlantı diyelim. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcıma gelip tarayıcımı yenilediğimde pasif bağlantının daha silik göründüğünü ve faremizi üzerine götürdüğümüz zaman da fare kursörünün bağlantı tıklayacak kursör şekline dönmediğini görüyoruz. Aktif bağlantının menü yazısı daha parlak ve koyu renkte. Normal bağlantım daha silik ama tıklanabilir durumda. Pasif bağlantımın üzerine faremi götürdüğüm zaman ise fare kursörüm tıklama kursörü şekline gelmiyor. Menülerde çoğu zaman aşağıya açılabilme özelliğini de görebiliriz. Dropdown menülerin hazırlanması da diğer menülere benziyor ama bu sefer menünün içerisine bir açılır menü eklemek için ekranda gördüğünüze benzer şekilde bir yapı oluşturuyoruz. Burada LI bloğunun içerisinde görebileceğiniz gibi üst tarafta önce bir anchor tagı ile menünün menü çubuğu üzerinde görüntülenecek kısmı belirleniyor. Bunun altında ise yeni bir UL ve bunun içerisinde LI tag blokları açılarak açılan menü seçenekleri belirleniyor. Bu menü seçeneklerinden herhangi birinin içerisine bir HR tagı ekleyerek menü seçeneklerini birbirinden ayıran çizgiyi göstertebiliyoruz. Şimdi menümü belirten UL bloğunun içerisine LI bloklarıyla kesişmeyecek şekilde bir yere gelip açılır menümü buraya yazıyorum. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcımı yeniliyorum. Menünün üst bağlantı yazısıyla görünen kısmı karşımıza geldi ve yanında da küçük ve aşağıyı gösteren bir buton belirdi. Menümüze tıkladığımız zaman menümüz açılıyor. Menümüzde yine kendine ait olan bir UL bloğu ve bu UL bloğunun içerisinde de LI blokları var. Bu LI bloklarından her biri bir menü seçeneğini bize gösteriyor. Eğer arada menüdeki bağlantıları birbirinden ayırması için bir çizgi göstermek istiyorsanız, bu genelde menü seçeneklerini gruplamada kullanılır. Pasif bir çizgi çektirmek için bir HR bloğu kullanabiliyoruz. Bu HR bloğunun DropDown Driver sınıf değeri olması gerekiyor. Bunun altına yazmış olduğunuz LI blokları da bu çizginin altında görünen menü seçenekleri olarak karşımıza çıkıyor.
Bazı durumlarda menü üzerinde kullanıcı ile etkileşime girmek için formlar kullanabilirsiniz. Bu formlar genellikle arama formu ya da kullanıcı adı ve şifresi giriş formları olarak sıklıkla karşımıza çıkabilir. Elementlerin aynı satırda görüntülenmesi ve menünün dışına taşmaması için formun dflex sınıf değerine sahip olması gerekiyor. Sayfama geliyorum. En son oluşturduğum li bloğunun altına formumu yazıyorum. Normal bir form tasarlarken kullanmış olduğunuz tüm komutları burada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcıma geliyorum. Tarayıcımı yeniliyorum. Menümün üzerinde içinde araştır yazan kullanıcı girişi için bir input alanı ve bunun yanında da bir buton beliriyor. Buraya birden fazla input alanı ya da buton ekleyebilirsiniz. Menülerde marka yazısı yerine resim kullanılabilir. Bunun için marka yazısını yazdığımız yere anchor tagı yerine bir img tagı yani resim tagı kullanabiliriz. Marka anchor'ımın bulunduğu satıra geliyorum. Bunu silip bunun yerine bir img tagı yazıyorum. Tabii ki resminizin adını ve adresini doğru şekilde yazmanız gerekiyor. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcıma gelip sayfamı yenilediğimde artık marka yazımın yerine belirttiğimiz resim görünüyor. Burada genellikle şirket logosunu ya da şirket sloganına sahip olan bir resmi kullanabilirsiniz. Marka ve resim birlikte de kullanılabilir arkadaşlar. Bunun için markanızı belirten anchor tagının içerisine imaj elementinizi yerleştirebilirsiniz. Ancak imaj elementinin class değerine d inline block ve align text top özelliklerini yerleştirerek yazı ile resmin ortalanmış olarak ekrana gelmesini sağlamanız gerekiyor. Aksi halde yazı ve resmin orta noktaları kayma gösterebilir. Bu sefer resmimi siliyorum. Bunun yerine hem markamı hem de resmimi göstermek için gerekli kodları yazıyorum. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcıma geliyorum ve tarayıcımı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer hem resmimiz hem de marka ismimiz menü üzerinde görüntüleniyor. Menünüzü sayfa üzerinde ya da en altında gösterebilirsiniz. Nav elementinize sınıf değeri olarak fixed-top değerini verirseniz menünüz sayfanın en üstünde sabit olarak yer alacaktır. Fixed bottom sınıf değeriyle menünüzü sayfanın en altında sabit olarak yerleştirebilirsiniz.
Sticky Top sınıf değerini kullanırsanız ekran kaysa da sayfanın üstünde görünen bir menü elde edebilirsiniz. Ancak bu değer bazı eski tarayıcılarda doğru şekilde çalışmayabilir. Normal şartlarda sayfamızı yukarıya doğru kaydırır, yani sayfanızın altına doğru bakmak için inerseniz sayfayla beraber menünün de yukarıya doğru kaydığını göreceksiniz. Eğer menünüze fixed sınıf değerini verirseniz menünüzün sayfanızın en tepesine yerleştiğini, hatta bu örnekte menüden önce kullanmış olduğumuz H1 başlık bloğunu bile kapattığını göreceksiniz. Sayfamızı yukarıya doğru kaydırırsak, yani sayfanın alt taraflarına bakmak istersek, sayfayı kaydırdığımızda menünün üst taraftan kaybolmadığını da fark edeceksiniz. Eğer Fixed Top özelliğini kullanmamış olsaydık, sayfamızı kaydırdığımızda menümüz sayfamızla beraber üst tarafa doğru kayıp görüntüden çıkabilecekti. Nav bloğumuza Fixed Bottom değerini verirsek, bu sefer menümüz sayfanın en tabanına yerleşecek ve sayfanızı kaydırsanız bile bulunduğu yerden taşınmayacaktır. Değer olarak Sticky Top değerini kullanırsanız bu durumda menümüz normalde görünmesi gereken yerde görünecek ama sayfanın alt kısımlarına doğru inerseniz menümüz Fixed Top'ta olduğu konuma kadar yukarıya kayacak. Ondan sonra ise ekrandan kaybolmadan pencerenin üstünde sabit olarak görünmeye devam edecek. Bu dersimizde şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.